Herkese merhabalar. Hepiniz evime ve kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür ben de iyiyim. Bugünkü videomuzun konusu oturma odası. Hemen şöyle biraz göstereyim. Biraz dağınık, kusura bakmayın. Çocuklar olunca kırlentler falan yerde oluyor. Zaten üçlü prize bağlı <laughs> yaşamaya başladık. Onlar falan da burada. Öyle çok bir dağınıklığı yok ama ufak tefek böyle dağınıklığı var tabii ki. Bu odanın dekorunu zaten böyle çok beğenmemiştim. Hatta dekor yaparken falan sizden birinin çok güzel bir önerisi olmuştu. Ben o öneriyi dinledim çünkü böyle kafamda tasarlayınca çok fazla hoşuma gitmişti. Ve şimdi hemen ben size gelen mesajı şöyle koyayım. Böyle videoya nasıl konulduğunu bilmiyorum. O yüzden böyle tek mesaj olarak koyacağım. Gelen mesaj aynen bu şekildeydi ve biliyorsunuz ben sizin işte tavsiyelerinizi falan gerçekten çok önemsiyorum. Bu mesajı da gerçekten çok önemsedim. Böyle kafamda dekoru düşündüğüm zaman gerçekten çok hoşuma gitti. Ve dedim ki neden olmasın. Siparişini falan verdim ama şimdi bir mesaj, yani bir resim daha koyacağım buraya. Fiyatı oldukça pahalıydı. Yani oldukça pahalı derken yani böyle bir şey için pahalı bir ücreti vardı. Şimdi hemen koyayım size fiyatını. Gördüğünüz gibi aynanın fiyatı bu, yani bu şekilde bir fiyatı vardı. Ve benim bu konularda elim gerçekten çok yatkın. Yani böyle şeylerde el becerim çok fazla. O yüzden dedim ki ya Safiye neden sen yapmıyorsun? Neden bu kadar para vermeyi tercih ediyorsun dedim. Ve ben yaptım. Zaten size dekora geçtiğim zaman nasıl yaptığımı ya da onların videoları falan var. Onları koyacağım. Yani daha önceden yaptım. Hafta içinden beri ben sırf bu dekor için uğraşıyorum. Bir ürünüm eksik. Onu da dekora geçince zaten anlatacağım. Şimdi hemen biz geçelim. Çok fazla bekledim. Çünkü bir haftadır bekliyorum. İnşallah, inşallah ki aklımdaki dekorla aynı olur diye düşünüyorum. Umarım istediğim gibi olur. Şimdi eşimi çağırayım. Buranın avizesini taksın. Şimdi orayı taktıktan sonra biz de hemen buranın böyle bir temizliğini halledelim. Sonra hep beraber dekora geçelim. Gerçekten çok merak ediyorum. Umarım istediğim gibi olur. Yani planladığım gibi, hayal ettiğim gibi olur diye düşünüyorum. Hemen ben gideyim. O zaman eşimi çağırayım. Orayı taksın. Avize operasyonu başarıyla gerçekleştirilmiştir. Bayağı bir zorlandık çünkü şu duvara gelen aparatı çok acayipti. Eşim onu kesti, kırdı, bir şeyler yaptı ama sonunda yaptı. Yaptı ya. <laughs> Neden ilk avizeden başladığımı şimdi anladınız mı? Felaket halde, şuraya bak. Aşağıya bakın. Şimdi hemen buraları halledelim güzelce. Sonra dekoruna geçelim, değil mi? Yani şu kalabalık olmadan zaten dekor yapamayız şu kalabalık varken. Şimdi hemen başlayalım temizliğe.
Evet, izlediğiniz üzere bu iki ayna çerçeveyi boyadık. Ya ben iş yerine getirttiydim. Kübra Hoca sağ olsun, o dedi ki ben boyarım. Çok güzel bir şekilde boyadık. Bakın hiç boyandığı falan da böyle belli olmuyor. Sanki boyalı almışız gibi. Sadansa boyayla boyadık. Ben mat durmasını istediğim için yani böyle üzerinden parlatıcı, vernik gibi şeyler geçmedik. O yüzden böyle duruyor. Tek eksiğim işte bunların ikisinin aynası. Onlar çarşamba günü gelecekmiş. Ben şu an asacağım nasıl durduğunu merak ettiğim için. Çarşamba günü de gelince çıkartır, aynasını monte eder, tekrar geri takarım. O önemli değil. Ama şu an benim nasıl durduğunu görmem lazım. Bir de böyle tablolar aldım. Çok güzel duruyor gerçekten. Bakar mısınız? Şimdi duvarda daha güzel duracak tabii. Hemen bu orta alanı falan süpürmeden, halısını falan sermeden dedim ki şey yapalım. Hemen bunları asalım. Gerçekten nasıl duracağını merak ediyorum ve hani hemen asalım bence. Gerçekten asalım. Aynaları gelince de zaten monte eder. Ondan sonra da gösteririm. En azından sizler için de nasıl durduğu hakkında bilginiz olmuş olur. Zaten bir hafta zor durdum. Ya bekleyemem çarşamba gününe kadar da. Asalım.
Çok güzel oldu. İçinde ayna olunca harika olacak. Tam böyle istediğim gibi duracak. Şu aşağısında televizyon delikleri vardı ki biliyorsunuz eski kiracıdan kalma. Onları çıkartacağım ama şimdi değil, kireç alacağım. Alçı. Alçı alacağım. Eşim oraya alçı çekecek. O şekilde çıkartacağım. Şimdilik öyle kalsın. Yapabileceğim bir şey yok. Bakın uzaklaşınca da çok güzel duruyor. Şimdi kaldığımız yerden temizliğimize devam edebiliriz. Evet, oturma odası için mutlu son. Burayı bitirdim, hallettim. Böyle içime sindi. Diğerinden daha güzel oldu bence. Tek şurası için daha mutlu son değil. Burası da çarşamba günü mutlu son olur inşallah. Şimdi hemen size ne yaptığımı anlatayım. Zaten koltukların yeri falan aynı. Halım da aynı. Bu arada geniş çekimde, o yüzden halı küçük gözüküyor. Her seferinde söyleyeyim ki daha sonrasında halıyı falan sorun ediyorlar. Normalde bu zigon sehpaların üçü yan yanaydı. Yani üçü de bir yerdeydi. Bu vazo aşağıdaydı. Ben zigonları ayırdım. Böyle. Bir tanesinin üzerine de pampas koydum. Televizyonum da zaten aynı yerde duruyor. Televizyonum küçük, asmaya da gerek yok.
Tablolarım buraya astım. Çok güzel duruyor bakın. Gerçekten çok sevimli duruyor. Çok hoşuma gitti yani duruş şekli. Özellikle içlerinin boş olup da duvar kısımlarının gözükmesi gerçekten harika bir görüntü. Ben size hemen fiyatlarını söyleyeyim. Ben normalde bu tabloyu 3 tanesini 15 TL'ye aldım. 16 da olabilir. Yani 15.90 gibi ücreti vardı. Şu anda 50 TL olmuş. Ben çok güzel indirim yakalamışım gerçekten. Avizeyi zaten göstermiştim. Tekrar göstereyim. Tekrar fiyatını söyleyeyim size. Ben avizeyi 25 TL'ye aldım. Ama şu anda avizenin fiyatı 156 TL maalesef ki. Bunları da zaten gösterdim size normal fiyatlarını. Bunların fiyatları en düşüğü yani 275 TL falan. Ben bunları ahşap şekilde aldım. Boyadım. Ahşap şekilde aldığımda fiyatı 75 TL'ydi. Yani iki tane böyle çerçeveye 150 TL'ye verdim. 40 TL'den 75 TL sanırım. 70 ya da 75 TL olması lazım. Aynasına verdim. Hadi diyelim ki toplam işte 2 ayna, 2 çerçeve toplam 210 liraya gelmiş olsun. 200 lira olsun hadi. Hadi 250 lira diyelim, hani abartalım. Yine de yani tek fiyatı 275 TL normalde. Ben bir fiyatından, yani bir çerçevenin fiyatından daha az bir tutara iki tane ayna yapmış oldum. Aynaları da çarşamba günü gelir inşallah, buraya takarım. Zaten geri kalan her yer aynı şekilde duruyor. Bayağı böyle içime sindi. Gerçekten bak çok sindi. Çok sevdim burayı. Şimdi güzel oldu. Böyle dolu dolu duruyor. Boş boş durmuyor. Ben hemen şöyle geniş moda alayım size. Tamamen göstermiş olayım. Bakın geniş modda avize falan da gözüküyor. Şurası gözükmüyor tabii. O kadar da genişletemiyor maalesef. Şimdi bu oda için oda bitti. Ben şimdi mutfağa falan gideceğim. Şöyle yavaş yavaş da göstereyim. Hem konuşayım hem göstereyim. Ben şimdi mutfağa falan gideceğim. Ama oraları sizin için çekmeyeceğim. Çünkü geçen seferinde zaten, yani geçen hafta onları beraber halletmiştik mutfağı falan. Sizi böyle çok boğmak istemiyorum. Farklı bir şeyler falan oldukça zaten vloga ekleme yaparım diye düşündüm. Bir tane takipçim vardı bu koltuğun burasının yamuk olduğunu söylüyordu. Bakın göçmüş gibi <laughs> duruyormuş. Şu kısımda bakın şöyle bir yer var. Şurası böyle hafif böyle bir ipliği çıkarmış gibi olmuş. Ondan öyle gözüküyor. Bak kız. Gördün mü, yamuk değil, beni korkuttu. Gözümü oradan alamıyordum en son. Orada böyle iplik çıkarmış gibi olmuş. O görüntü o yüzden olmuş. Neyse hadi ben şimdi hemen gideyim. Mutfağımı falan halledeyim. Farklı bir şeyler olduğu zaman devam ederiz vlogumuza.
Yolumuz bağ evine çıktı. Eşim dedi sabah çok yoruldun, akşam yemek yapma dedi. Beraber gideriz bir mangal yakarız falan dedi. Kaynımı aldık. Bağ evine geldik. Ben bu sene buraya çok az geldim. Çünkü hem bu pandemi hem benim iş yerim kapanmadı falan derken böyle çalışıyordum. Ev taşımaydı, Ramazan'dı derken bayağı geç geldim. Şimdi böyle fideleri gezeceğim. Onları da sizlerle beraber gezelim. Şu yeşil soğanları geçen seneden zaten buradaydı. Hiç böyle dibinden falan sökmedik. Böyle kaldı. Kopardıkça zaten yenileri büyüdü. Kışın da yedik yani. Karda çok çıkmadı ama yine de böyle yedik. Burada ekilecek fideler var sanırım. Burası neymiş bunlar? Fasulyelermiş. Burayı bu böyle 1, 2, 4 sıra fasulye ekmişler. Çok güzel olmuş ya. Geçen sene şurası, şu gördüğünüz kısım var ya, şu kare, durun bakın şöyle uzaklaşayım. Şu gördüğünüz kare kısımda domatesler vardı ve maşallah bizi bırak bir sürü insan yediydi buradan bu domatesleri. İnşallah bu sene de çok fazla olur ama sanırım buraya bu sene patlıcan ekmişler. Kayınbabam sulamış burayı. Ay burası bir soğuk var ya, sesim titriyor. <laughs> Titredim yani. Bir de benim bakar mısınız? Geldiğim şekli, ayağımda çorap da yok. İçeride neyse patikler olması lazım. Patik giyerim. Buraya da biber ekmişler. Biberler falan maşallah çok güzeldi geçen sene. İnşallah bu sene de öyle olur da bütün böyle kışlık dolabın kışlıklarını bahçenin mahsulleriyle doldurmuştuk. Bu arada çocuk sesleri yüzünden özür dilerim. İki tane benim var. Bir de Osman'ın amcasının olunca çocuklar yan yana gelince çok ses çıkartıyor. Burası geçen sene de acı biberdi. Sanırım bu sene de acı biber yapmışlar. Bir şurada domates fidesi kalmış. Bir tane kaldı sanırım, onda yok. İki taneymiş. İki tane oraya koymuşlar. Burası salatalık. Bak şu ikisi salatalık. Burası da sanırım biber.
Burada salatalık. Ay çok güzel olmuş ya. Vallahi içim açıldı. Neyse ben şimdi gideyim. Eşime hemen yardım edeyim. Yıkanacak domatesler falan var. Domateslerimizi, biberlerimizi falan halledersem tamamdır. Karnımı doyurmuş olurum. Çok acıktım. Arkayı gezdirmek isterdim size. Önden ibaret değil normalde ama arkaya bir bakar mısınız? Çok karanlık. Ben oraya tövbe gece gece giremem yani, korkarım. Şimdi hemen içeriye gireyim. Domatesi, biberi halledeyim.